Üzerine kardeşi güzeller güzeli İnci ikisini birden bu can sıkıntısından kurtarmak için düşündü.
Evet.
Düşündü.
Evet.
Düşündü.
Evet.
Ve hiçbir şey bulamadı.
Evet.
Oh!
Öf.
Of, ne yapacağız şimdi? Oyun vaktimi hiç iyi değerlendirememiş oldum. Zaten
Tolga öğretmenimiz der ki, isteyen herkes masal yazabilir.
herkes.
Evet. Tek yapmamız gereken şey ne biliyor musun?
Ne?
Hayal kurma. Bekle beni.
Hayal kurmak. Tabii ya. Hayaller kuruyorum, masallar yazıyorum.
Canlı, biz heyecanlıyız. Gezeriz, uçarız, coşarız. Kendi masalımızda. Engellerden korkmayız. Masalımıza başlarız. Masalımız başlıyor. Bakalım neler oluyor. Masalımız başlıyor. Masalımız başlıyor. Gökten üç elma düşüyor. Gökten üç elma düşüyor.
Biliyor musunuz? Hepiniz çok güzel görünüyorsunuz. Hepinizin resimlerini tek tek çizmek isterdim. Sihirli kalemimle. Aa, evet. Yanlış duymadın. Sihirli kalem dedim. Şimdi bu sihirli...
Resim yapacakmış. Sihirli kalemiyle resim yapıp resim yarışmasının birincisi olacakmış. Olamaz, olamaz, kesinlikle olamaz. Çünkü bu resim yarışmasının birincisi ben olacağım. Gönder. Ah dostum, senin başına ne tür bir felaket geldi senin haberin yok. Büyücü Stellat'ı hiç duymadın mı?
Hayır, ben Kül Kedisi Cinderella'yı biliyorum.
Ah, ah bu büyücü çok korkunç bir büyücüdür. Senin kalemini de sihirleriyle o uçurdu dostum. Ben gözlerimle gördüm diyorum.
Yok canım, büyücüler şey mi?
Şey, e, heyecanlandım. Çünkü buradan pek fazla kimse geçmez. Seni görünce arkadaş olabiliriz diye düşündüm. Bu da beni çok heyecanlandırdı. Çünkü benim daha önce hiç dostum olmadı.
Benim iznim olmadan hiçbir yere gidemezsiniz, tamam mı?
Eyvah, ne yapacağız şimdi? Geçilmiyor buradan.
Bekle Turunç. Sayın kuşların en güzeli Kuşkoş Hanım. Bizim acelemiz var. Oraya gitmemiz gerekiyor. Yardımcı olun.
Vah vah vah. Gak! Öyleyse size yardımcı olacağım. Şimdi size bir bilmece soracağım. Eğer bilirseniz geçebilirsiniz.
Doğru yolda mıyız acaba?
Aa evet, doğru yoldasınız. Fakat oraya yürüyerek gidilmez çocuklar.
Al işte, al işte. Yürüyerek gidilmez diyor kadın, kendi ağzıyla söylüyor. Kalın burada sizi yiyorum diyor. Köle yapıyorum diyor.
Turunç, Turunç emekli olacağım diyor. İlk iyiliğini bize yapacak. Başka çaremiz yok. Vaktimiz daralıyor.
Söyledi demek ki. Bakın çocuklar, her çocuk eşsiz birer yetenektir ve yetenekler meyve bahçeleri gibidir. E, ve insanlar bu yeteneklerini kullanarak dünyayı değiştirebilirler.
Arıyorum dostum. Dostum ben senin resim yeteneğini kıskandığım için sana yalan söyledim. Sana yalanlar söyleyip seni ormana gönderdim. Sonra çok pişman oldum. Her yerde seni aradım fakat bulamadım. Bulamayınca da öğretmenime her şeyi anlattım. O da bana sihirli kalem diye bir şey olamayacağını anlattı. Dostum beni affedebilecek misin?
Açıklayabilirim. Hepsini
Hayal edip düşlersen İçinden çıkar masal, şarkı, şiir ve resim. Oyun oyna, şarkı söyle, yetenek sende. Oyun oyna, şarkı söyle, yetenek sende. Yetenek sende. Yetenek sende. Yetenek sende. Yetenek.